Bu iyi. A partisine ne veriyoruz?
A partisi 300.
300 verdik. B partisine ne veriyoruz?
B partisine 220 bin.
C partisi
C partisine 90.
90.
D partisine 90.
D partisine 90.
Evet.
Toplar mısınız bunları?
700.
O zaman Urfa'da kullanılan ve geçerli YSK tarafından geçerli sayılan genel oyumuz kullanılan ve geçerli sayılan 700 bin hesapladık.
700. Evet.
<coughs> Hemen direkt bölmeye geçiyorum.
Evet.
300 en fazla oyu alan partimiz. İlk birinci milletvekilini buraya verdik.
Evet.
300'ü 2'ye bölüyoruz.
150.
150. Hemen alta geçiyoruz. Çünkü son çıkan sayı, ben dediğim gibi bunun bir farklı yöntemi daha var. O kafayı karıştırdığı için ben onu yapmıyorum. İlk başta A'yı 12'ye bölüyoruz.
Evet.
B'yi 12'ye, C'yi 12'ye, D'yi 12'ye. Yani barajı geçmiş olan bütün partileri 12'ye böldükten sonra hesaplama yapılıyor.
Hı hı. Evet.
Ben birebir tek tek yapayım, izleyicilerimiz daha iyi anlasın.
Evet, evet. Çok daha çok daha anlaşılır olurlar. Evet.
Anlatabildim mi? 150, 300'ü 2'ye böldüğümüz zaman, şimdi neden bazen diyorlar bölünüyor? Urfa'nın milletvekili sayısı 12.
Hı hı.
Ve çıkan en büyük sayı ondan başlayarak 12'ye bölünmek zorunda.
Evet.
Ta 12. milletvekilini bulana kadar da biz bu şekilde bölüyoruz.
Hı hı.
150 çıkan sayının hemen alt tarafına geçiyoruz, bakıyoruz. Yok, 220 var.
Evet.
B partisi 220 ile
Bir milletvekili çıkardı.
bir milletvekilini çıkardı.
Evet.
222'ye bölüyoruz.
110.
110. Son rakamlara yine bakıyoruz. Aşağıdan yukarıya 150'miz var.
150.
150'mize bir tane daha veriyoruz. Yalnız bölmeyi doğru yapın. 300'ü 3'e bölüyoruz. 100.
100.
Alta geçiyoruz. 110'umuz var.
110 var.
110'umuza bir tane daha veriyoruz bakın.
Evet.
223'e bölüyoruz.
220'yi 3'e bölelim.
73.3.
73.3. Hemen bakıyoruz. 100 var.
Evet.
Yani 73'ten en büyük rakam 100.
100'e bir tane daha veriyoruz.
100'e bir tane daha veriyoruz. 300'ü 4'e bölüyoruz.
300'e 75.
75. Hemen bakıyoruz. 73 var, 90 var. İki tane 90 var.
Evet. Evet.
Ne oldu? Bir 90'a bir tane veriyoruz. Bir 90'a bir tane veriyoruz.
Evet.
90'ı 2'ye bölüyoruz.
45.
45, 45. 45'ten <coughs> yüksek olan
75.
75'imiz var. Bir tane daha veriyoruz. 300'ü 5'e bölüyoruz.
300'ü 5'e bölelim. 60.
60 mı?
Pardon. 300 bölü 60. Evet. 5.
60.
Evet. Bir saniye. B 50.
300'ü 5'e bölüyoruz.
300'ü 5'e bölüyoruz.
Bölü 5.
Evet, 60.
60. Hemen bakıyoruz. 73 var.
Evet.
B partisinde 73'ümüz var. Bir tane daha çıkardık.
B partisi bir milletvekili daha çıkarıyor.
Hemen 220'yi 4'e bölüyoruz. Son çıkan rakamlar her zaman önemli bizim için.
Evet. 224'e mi bölüyoruz?
220'yi 4'e bölüyoruz.
55.
55. Hemen bakıyoruz. A partisi 60'la bir milletvekili daha alıyor.
Evet.
300'ü 6'ya bölüyoruz.
50.
50 değil mi?
Evet.
50. Hemen bakıyoruz. Bakın 55. B partisinde 55'i bulduk.
B partisi bir tane daha çıkarıyor.
B partisi bir tane daha alıyor. B partisini 225'e bölüyoruz.
220'yi 5'e bölüyoruz. 44. 4.
44. Küsuratı yok değil mi?
Yok.
Hemen yine göz gezdiriyoruz. En yüksek 40'tan en yüksek sayı 50.
Evet.
O zaman 50'ye bir tane daha veriyoruz. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.